Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Games kanalına hoş geldiniz. FIFA Online'da yine bir paket açılışı yapacağız. Buraya topladık öğelerimizi. Bunları kullanmaya başlayacağız. Şu paraları bir alalım. İki tane açıyoruz. dört yüz bin. Bundan altı tane açıyoruz. altı yüz bin. Başka beş yüz binden bir tane varmış. Şanslı B P var. İlk önce paraları toplayalım dedik. Bakalım milyonlar ulaşabilecek miyiz? Hadi milyon milyon milyon. üç yüz elli bin geldi. Milyon hiç ulaşamadım arkadaşlar açıkçası. Şurada üç yüz bin var. Paralar bitti galiba. Başka da kalmadı. Şurada multi var arkadaşlar. Gen seksen iki var. Bunları alacağız. Antrenör puanını kullanalım. Alalım daha doğrusu. Bir tane daha alalım. Üç tane açtık. Başka da yok. Şunları ben çözemedim. Yeni seviye anahtar diyor. Sahip olunan yeni seviye anahtarı. Yeni bir seviye ödül kutusu açar diyor da onu nereden alıyoruz? Nasıl açacağız? Envanterler. Yani hiç bilmiyorum açıkçası. Ona yardım edebilirseniz. Yeni seviye anahtarı. Allah Allah. Onları nasıl kullanıyoruz? Şöyle bir baksak ama. Seviye meviye yazıyor mu burada? Bu ne oyuncu takviyesi? Allah arkadaşlar. Mağazadan mı açıyor? Paketler. Allah Allah.
Açıkçası çözemedim. Dediğim gibi bilen arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazsın şunu. Kalsın. Şimdi yetmiş beşten bir başlayalım. Bakalım kim gelecek? Kim gelecek? İki tane açabiliyoruz bundan. dokuz numara. Oo, Lewandowski geldi. seksen beş. Lewandowski ve Raul Garcia. Şuradan on tane birden açalım. Bunlar standart sıradan oyuncular. Şunu açalım. İki tane birden yetmiş üzeri. Oo, Demirel geldi. Bizim adamımız Matuidi geldi. seksen ikiyi bir bakalım kim gelecek. Bir tane açalım. Kim geliyormuş görelim. yedi numara. Shevchenko vardı zaten ya. Shevchenko'muz var. Kullanırız onu. Burada kim geliyor bakalım. Multi. Multi ne demek ya? seksen üzeri gene. Kim bu? on altı numara. Rodikin seksen üç numara. seksen üç gücünde Rodikin olma ihtimali Rekin. Rodikin mi acaba? Çok da iyi bir oyuncu gelmedi aslında. Ama tabii ki her şeye rağmen Lewandowski geldi. O güzel. seksen altı Joaquin var. Lewandowski geldi. Shevchenko var. Shevchenko'yu biz güzel yükselttik zaten ya. Rodikin, Raul Garcia, Zaza da gelmiş. Bunları yükseltmek için kullanabiliriz. Şu anda gerek yok ama. Bu şekilde kalsın. Evet, paket açılışını yapmış olduk arkadaşlar. Oyunumuza devam edeceğiz. Maçlar çok güzel, çok heyecanlı geçiyor. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.